Resmi nikahlı eşi bundan 6 ay önce sevgilisiyle birlikte eşini terk etti ve daha sonrasında 4 yaşlarında bir çocukları vardı. O da Bekir Bey'le yaşıyordu. Bekir Kor. Bundan bir ay önce de o çocuğu sokaklarında kaçırdıklarını iddia ediyor Bekir Bey ve daha sonrasında kendisinden fidye istediklerini ve parayı vermesine rağmen çocuğu kendilerine vermediğini söylüyor.
Esenyurt'ta bir sitede bir daire almış ona. Orada yaşadıklarını yeni öğrendim. Ben bunları bilmiyordum. Bana dedi ki Reşide diye bir arkadaşıma gidiyorum, bir kadına gidiyorum, Aksaray'a gidiyorum, bir oda tutmuş demişti. Annesi geldikten sonra tebligat geliyor evimize. Çocuğa şiddet uyguladığı için ceza alacaktı. Ertesi gün, yani cumartesi günü tebligat geldi. Pazar günü erkek arkadaşı ve çetesiyle beraber gelip benim çocuğumu zorla aldılar benden. Evin önünde biz parka gidiyorduk. Onlar geldi, dedi biz de görmek istiyoruz, parka gidelim. Orada taksiye bindirdiler o çete. Yüzlerce insan toplandı orada. Sonra kovalamaca, bir saat böyle kovalamaca oldu. İndiler. Çocuğumu alacaktım. Onlar bu sefer kendi arabalarını alıp ortadan kayboldular. Karakola gittik, çocuk yoktu. Çocuğu alıp gitmişler. Eşimle beraber karakolda yalnız ifade verdik. Çıkana kadar karakoldan çocuğumu göremedim. Para istiyoruz, çocuğu görmek istiyorsan bir de davadan vazgeç dediler bana. Videoları, kanıtları silmen gerekiyor. Darp ve şiddet videolarını sil dediler bana. Parayı da dedi evin bahçesine bırak dediler. Parayı oraya bıraktım. Birkaç gün geçti, bir hafta geçti, 2 hafta geçti. Hala çocuğum gelmedi. Bayram geldi, bayramda bile görüştürmediler. O ortamlardan uzak durmasını, o çetelerin olduğu hayati riski olduğu o yerlerden uzak olmasını, bana gelmesini, paramı iade edilmesini istiyorum. O insanlarla gittin ama çocuğumu niye aldın? 5 ay yalnız başıma çocuğuma baktım. Her şeyini yıllarca ben çocuğuma analık babalık ettim. Hem çocuğumu aldınız hem paramı aldınız. Hem çocuğumu hem paramı geri verin.
Hoş geldiniz Bekir Bey.
Hoş bulduk. Sağ olun. Merhabalar.
Nasılsınız?
Valla çok iyi değiliz ya.
Değilsiniz. Şimdi Bekir Bey bir hanımefendiyle evleniyor, Hafsa Vahap. Nereli Hafsa Hanım?
Fas uyruklu ama Cezayir doğumlu. Sonra İstanbul'da kalıyor.
Sonrasında bu hanımefendiden şüpheleniyorsunuz ve eve kamera yerleştiriyorsunuz. Nasıl oldu bir anlatın Bekir Bey.
Yok öyle değil.
Yanlışlıkla onun telefonu bozulmuştu. Tahtakale'ye tamire verdi. Benim şirket telefonlarından verdim kullansın diye geçici bir süreyle. 20 gün kullandı. Telefonumu iade etti. Tesadüfen gördüm. Sonra telefonu açtım, baktım mesajlar var. Tanımadığım insanlar. Ha, hatırladım ki o sosyal medya hesaplarını açık bırakmış.
Hı hı.
Orada çocuğu dövdüğünü ve çocuğu döverek ses kayıtları gönderiyor şeyleri arkadaşlarına ve övünerek anlatıyor çocuğu nasıl dövdüğünü diyor. Ben düşürdüm. Vallahi ben vurdum diyor.
Bir dakika, çocuğu dövdüğünün videolarını çekip başkalarına mı atıyor?
Suratını masaya vurdu. Yo, sesli bir mesajlaşma var ya Messenger'da, Facebook'un Messenger'ında.
Evet.
Orada mesajlarda çocuğu dövdüğünü gördüm. Mesaj da atıyor ve itiraf ediyor. Çünkü ondan önce birkaç ay önce her eve geldiğimde çocuğun yüzünde yaralar gördüm.
Ne kadarlık evlisiniz?
5-5,5 yıl oldu.
5 yıllık evlisiniz.
Pandemiden birkaç ay önce.
Kızınız oldu.
Evet.
Nasıl davranıyordu kızınıza sizin yanınızda?
Çocuğum ilk doğduğu günden itibaren süt vermeyi bile reddetti.
Çocuğa süt vermek istemiyordu.
İstemedi. Niye dedim? Fiziğim bozulacak, ben geleceği başka şeyler düşünüyorum dedi.
Bir dakika, fiziğim bozulacak, benim geleceğim başka mı dedi?
Evet, bütün hastanenin bütün hemşireleri, doktorlar da bunlara şahittir.
Nasıl fiziği bozulacakmış? Emzirince mi bozulacak?
İşte yanlış. Evet, öyle sanıyormuş. Yanlış bilgi dedim yani, tam aksine emzirsen daha sağlıklı dedim. Aylarca konuştum bunları. Aylarca sonra sütü kalmadı. Ben hep market sütüyle besledim çocuğumu.
Yani şimdi Bekir Bey, şu çok önemli şey. Yani emzirince göğüsleri mi bozulacakmış?
Öyle öyle dedi, evet.
Emzirirsem göğüs... İleride ne düşünüyormuş?
Laleli'den, Aksaray'dan teklifler alıyormuş.
Ne teklif alıyormuş?
Manken olacakmış işte.
Manken olacağı için çocuğumu emziremem, göğüslerim bozulur dedi.
Aynen öyle.
Görüyor musunuz? Şunu duyuyor musunuz ya?
Ve bana bir kağıtta Aptamil şey yazdı. Aptamil süt. Ben hiç bilmiyorum.
Mama ismi yazdı.
Mama ismi yazdı. Ben hemşireye sordum, dedi bu gerek yok ki, kendi sütü var. Günde bir bardak süt ise bile bir bardak süt çıkar oradan dedi. Geldi konuştu, bu sefer annesi laf değiştirdi. Dedi ki kızımın vitaminsizlikten işte şeyi varmış, D vitamini eksikliği. Ne alakası var, günde bir bardak süt çıkmaz mı oradan? Umurumda değil dedim, ben baktım.
Peki Bekir Bey size diyor ki ben ileride manken olacağım, göğüslerim bozulmasın diye emzirmiyorum. Siz ne diyorsunuz?
Ben ne diyeceğim, ben orada çocuğumu düşünüyorum. Çocuğum olmuş, daha birkaç saat geçmiş. Benim ilk defa bir çocuğum, ilk çocuğum, kız çocuğum olmuş. Ben ne yapabilirim? Gittim getirdim o sütleri. Ve yıllarca ben tamam dedim tabii ki.
Ya, tamam dediniz, kabul ettiniz. Hı hı.
Annesiyle konuştum, cevap alamadım. Annesi tamamen elinden hiçbir şey gelmiyor. Onun emrinde çalışıyor. Yaklaşık bir yıl boyunca bu kutulardaki sütlerde besledim. Sonra mamayla besledim.
Mama ile besledi çocuğu.
Ben besledim. Kalkıp sabah süt bile vermiyor çocuğa.
Niye? Ne diyor yani?
Uyuyor çünkü sabah 6'ya kadar telefonda hep.
Sonra sabah öğlen 2, 3, 4 gibi yeni kalkıyor.
Kalkıyor.
Sonra kahvesini ben veriyorum.
Ne yapıyor sabah 6'ya kadar telefonla?
Hep telefonda, bilmiyorum kimle yazıştığını. Bir tane Facebook grubu var. 172 bin kişi var içinde. Onu da dün gösterdim.
Siz bakmıyor musunuz ne yapıyorsun diye?
Grup kapalı, sadece kadınları alıyorlar. Sonra o ses kayıtlarını var ya hani böyle telefonda yanlışlıkla gördüm.
Hı hı.
Orada o kadınları çöp çatanlık yapıyorlarmış. Getirip Türk erkekleri evlendirip iki taraftan da para alıyorlarmış.
Şimdi Bekir Bey bu sabaha kadar bir grupta konuşuyor. Orada erkeklerle kadınları mı tanıştırıyorlar? Bu da mı o işi yapıyor eşinizde?
Evet, evet. Evet, kanıtlı, o kendisi ağzıyla söylüyor orada mesajlaşmalarda.
Bunu bununla nereden buluyor adamları?
Bilmiyorum, gidiyorlar mesela Lale'de bir adam kuyumcu, bir dövizci, bir dükkan gidiyor, tanışıyorlar, bunu tanıştırıyor. Sosyal medyadan abi programlar indiriyorlarmış bu aplikasyonlar.
Biraz da Türk vatandaşı yapmak için değil mi?
Ha, oturma izni almak için falan.
Fas ve Cezayir unsurları. Yani sadece evlilik değil, aynı zamanda Türk vatandaşı da yapmak, olmak adına.
Hı hı. Peki Bekir Bey şimdi siz sabaha kadar konuşan bir kadın var 6'ya kadar sütünü siz veriyorsunuz. Ya yatsana sen ne yapıyorsun? Ne diyorsun? Çocuğa baksana dediğinizde ne diyor?
Ne diyor? Ne yapacaksın diyor. Ben dedim annene söyleyeceğim. Sonra arkadaşlarıma söyledim, aileme söyledim, müşterek arkadaşlarımıza söyledim. Sonra olmadı, dedim ki bak gideceğim şikayet edeceğim. Gittim şikayet ettim. Hiç.
Kime şikayet ettiniz?
Gittim karakola şikayet ettim. Oradan bir şey çıkmadı.
Ne diye şikayet ettiniz? Ne?
Dedim çocuğuma bakmıyor ve çocuğum daha 1 yıl 13 aylıkken çocuğumu dövdü.
Sizin önünüzde.
Evet, gözümün önünde.
Nasıl dövdü?
Dövüyor, saçından tutup atıyor.
Saçından tutup çocuğu atıyor.
Evet, evet, evet. 1,5 yaşındayken yüzünde hep akşam geldiğimde hep kızarıklar var, hep yaralar var. Karakola gittim, bir şey çıkmadı. Sonra 2 yıl önce o darp izleri bana hep düştü diyordu falan diyordu.
Darp izleri var çocukta.
İspatlayamazsın. Ben şeye gittim, karakola gittim, dedi görmedin. Tanığın var mı? Kameran var mı? Yıllarca öyle bekledim. En son eve kamera taktım.
Böyle bir şey, bir dakika, çocuk morluklar içinde nasıl tanığını var mı? Böyle bir şey olur mu hocam ya?
Şimdi olmaz. Bakım ve gözetimi altındaki bir çocuğa karşı işlenen bu suç eziyet suçudur aslında. Çünkü devam eden bir suç. Böyle bir durumda çok ağır ceza alması gerek. Yani çocuğun düşmüş olması bile ihmal suretiyle yaralamaya sebebiyet vermiyor. Yani o çocuk, bir yaşındaki bir çocuk eğer ki bir kanepenin üstünden düşüp de kafasını yaralıyorsa orada da senin suçun var.
İhmal etmiş oluyor çocuğu.
İhmal sureti, yani illa kasten çocuğa vurmana gerek yok. Çocuk kafasını bir yere çarpar, yine senin suçun var. Anne baba olmak öyle kolay değil. Dolayısıyla onun ceza alması gerekirdi. Bilmiyorum, siz boşanmak istemediğiniz için mi üstüne çok gitmediniz bilmiyorum ama
Sosyal Hizmetleri Aile Bakanlığı'nı aradım. Gittim üstüne gittim. Aile Bakanlığı'nı aradım. 2 yıldır oraya gidiyoruz. Anlatıyorum, beni dinlemiyorlar. Diyorum ki ben şiddet görüyorum. Umurumda değil. Çantamı alıp dışarı çıkıyordum. Arkadaşıma konuşuyordum. Ozan sahaflık yapıyor. Dedim ki şiddet görüyorum eşim tarafından.
Kim? Siz de mi?
Çantanı alıp çıkacaksın. Evet, çantanı al dışarı git.
Sizi de mi dövüyor?
Beni de dövüyordu.
Ne yapıyordu size?
Kafama vuruyor, kulağıma vuruyor, sırtıma vuruyor, tekme vuruyor. Bir suyunu içtim diye yanlışlıkla su bardağını içtim diye tekme yedim ben.
Çantamı alıp gidiyordum ama akşam eve gelince bu sefer çocuğum dayak yiyor. Ben çocuğuma nasıl yapacağım bunu? Ve dedim ki şikayet edeceğim dedi. Kim sana inanacak ki? Ben orada dedim yeter artık, kamera takacağım.
Kamera takmaya karar verdiniz.
Evet. Hemen öğrendi ama ses gittiğini bilmiyordu. Sonra bana diyor ki ses de mi var? Dedim evet ses de var.
Nasıl öğrendi kamera taktığınızı?
Her şeyi biliyor. Telefonlarıma bakıyor. Arabanın arkasında oturuyor. Şifrelerimi biliyor. Sonra telefona giriyor. Bütün her şeyimi. Kendisi de bunu itiraf ediyor. Her şeyin kanıtı var bende.
Bu görüntüler, sizin çektiğiniz bazı görüntüler var.
Kamera görmesin diye kamera salonda ya, koridora gidip dövüyor.
Tamam. Bu arada Bekir Bey, eşiniz bir Hafsa Hanım.
Yatak odasında dövüyor.
Tamam, bir o zaman görüntüyü görelim.
Ne oldu, ne oldu oğlum? Ne yaptı sana? Ne yaptı sana? Niye vuruyorsun çocuğa? Gel baba gel, gel ham yapalım. Gel gel, oynama onunla. Tamam tamam gel. Oynama onunla, insan değil ki bu. Ay hadi ham yap hadi. Patates. Patates pilav değil. Bu acı. Ben bu patates. Saat 8.30 olmuş, çocuk hala aç. Bana açım dedi, gittim ona yumurta yapıyordum çocuğuma.
Peki siz yokken var mı bir görüntü?
Ben yokken var bir sandalyeden düşürdüğü görüntü var.
Bir onu gösterseniz arkadaşlar.
Sandalyeden vuruyor. Sandalyeden itiyor.
Nerede o görüntü? Sandalyeden
Burada oturuyorlar, yemek masası var, orada dövüyor onu. Ben de hastanedeydim. Annem kemoterapi görüyordu.
var mı?
Bu görüntü var evet.
Siz vermemişsiniz ekibe onu.
Verdim verdim.
Verdim diyor.
Hepsi var. Belki görmemişlerdir.
Duyuyor musunuz arkadaşlar? Bakacaklar.
Yani şu video velayet hakkının kötüye kullan.
Bir sürü var. Kendisi itiraf ediyor.
Bak vurdu çocuğa.
Bak ne yapıyor burada? Şeyle vuruyor zaten.
Vurdu vurdu.
Vuruyor çocuğa.
Paspasla vuruyor, sonra saçını tutup yuvarlatıp duvara vuruyor.
Peki şimdi hep bu şiddet. Siz alıp çocuğu gitmediniz mi? Sizi de dövüyor bu kadın.
Gittim, bir kez gittim. Bütün gün parkta vakit geçirdik. Bir gün gittim yengeme, bir gün gittim anneme, bir gün gittim arkadaşlarıma. Dönüyorum, yine aynı şey devam ediyor.
Bir dakika Bekir Bey. Hafsa Hanım hattımızda. Hafsa Hanım.
Alo merhaba, buyurun.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Şimdi eşiniz burada sizden şikayetçi, hem çocuğu dövdüğünüzü hem de kendisini dövdüğünüzü söylüyor.
Buyurun.
Ne söylemek istersiniz?
Bak Esra Hanım, bu insan normal bir insan değil. Ben bir kızıma ne yaşadım, biz bu insanı sen bilmiyorsun.
Buyurun anlatın.
Her defa beni öldürmek istiyor. Bizi hapsetti. Yemeksiz kaldık biz. Ben hasta ve benim kızıma hasta, biz doktor gitmiyoruz. Normal bir insana gitmiyoruz. Bu normal bir insan değil. Ben bir kızıma ne yaşadığımı sen bilmiyorsun. Ben çok yoruldum bu insana. Bırakmıyor beni. Ben sadece boşanmak istiyorum ama o anlamıyor. Her defa bir problem çıkarıyor.
Peki çocuğunuza şiddet uyguladığınızı iddia ediyor.
Böyle bir şey yok. Ben kızıma asla zarar vermedim. Ben benim kızıma bırakmam zaten. O çok iyi biliyor ama sadece boşanmak için böyle yapıyor.
Peki bu görüntülerde çocuğa vurduğunuz gözüküyor onlar.
Ben yok yok yok. O şey başka bir video, bu bir. O elinde makas var. Ben makası aldım çünkü o verdi. Makası aldım, benim kızım düştü. Uzun bir video var, sadece o değil. Ama o çünkü yalancı, kısa bir video aldı başka bir şey göstermek için yani.
Hı hı.
Ben kızıma asla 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 bir daha zarar vermedim. Asla iyi, şu anda kızım iyi. Eskiden aldı 5 ay ben kızım görmedim. Nerede benim kızım ben bilmiyorum. O beni engelledi, aldı benim kızıma kaçtı gitti.
Kız nerede şu an Bekir Bey?
Şu onda geldiler, erkek arkadaşının adamlarıyla zorla aldılar. Beni dövüp aldılar.
Yok yok, böyle bir şey yok.
Seni dövüp çocuğu aldılar.
Zaten video var.
Beni dövüp aldılar.
Bak hanımefendi dedim, zaten video var.
Her şey ortada.
Ve şey savcıya verdim. Sadece ben değil, benim annem geldik orada, o bana saldırdı, sonra insanlar geldiler beni kurtardı.
Her şey ortada.
Sadece bu oldu, başka bir şey olmadı, zaten hala video var.
Hayır, hayır, hayır. Bütün mobese kameraları var. Marketin kamerası var.
Elimde hala video var, yalan söylemek gerek yok çünkü benim annem zaten video çıktı, yalan söyleme.
Hayır, hepsi çıkacak.
Beni saldırdı, beni öldürmek istiyor, o yüzden 2 tane ya da 3 tane bir erkek geldiler orada. Sadece erkek değil yani, orada şey
Peki Hafsa Hanım
Erkekler geldi.
büyük bir şey oldu.
sizi yani nasıl öldürmek istiyor? Ne yaptı size?
Sadece ben değil, ben de benim kızım her kadar boşanmak istiyorum. Ben bir şey istemiyorum.
Ben anlamıyorum hiç ne dediğinizi.
Ama burada vuruyor yani. Bakın çocuğa, bakın şimdi, bakın çocuğun bacağına,
Ben burada vurduğunuzu gördüm ama videolarda.
28 tane video var.
Yok.
çocuğun bacağına vuruyor.
Niye 28 videoyu vermediniz? Yok muymuş? Baktınız mı? Kaç tanesi var?
Bak hanımefendi, ben kızıma asla zarar vermedi.
5-6 tane verdim.
O yalan söyledi. Yalan söyledi. Bu bir. İkinci bir şey, o kırmızı bir şey var. Yalan söyledi. Benim kızıma doğum belgesi var.
Ama kız çocuk da orada niye peki bir şey söyleyeceğim.
Benim kızıma
Kız çocuğu niye orada annem bana vurdu diyor?
yok. Çünkü ben makas aldım. Elinde makas aldım. O arıyor çünkü ağlıyor. Diyor ki anneme vurdu. Aynı bir şey söylüyor. Çünkü benim kızıma zaten konuşmak bilmiyor.
Telefonunuz yanınızda mı Bekir Bey?
Canım.
Nerede videolar?
Bak benim kızıma konuşmak bilmiyor zaten. İyi, iyi konuşmuyor yani.
Peki bir şey söyleyeyim.
Otur.
Oturun oturun gitmeyin.
Ha, tamam, getireyim telefonu.
Bu arkadaşlarımız yardımcı olur. Şimdi ben diğer videoları da çünkü görmek istiyorum Hafsa Hanım.
iPhone telefonu vardı.
Peki siz boşanmak istiyorsunuz. Bekir Bey siz boşanmak istemiyor musunuz?
Ben istiyorum boşanmak.
İki davayı ben açtım.
O istemiyor.
Birinci davayı 3 yıl önce açtım.
İstemiyor. Ben üç.
Çocuğu ilk dövdüğü gün. İkinci davayı ben açtım. Şiddet davasını ben açtım.
Hı hı.
Videoları ben, kanıtları ben sundum.
Yok.
Ondan sonra
Bak.
taşındı gitti evden ve...
Bekir Bey diyor ki ben açtım davaları diyor.
Yok.
Ver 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 bir o başka video neymiş göstersenize bana.
Yok. Bak hanımefendi, bak ne oldu. Ben ona söyledim, gel beraber gidiyoruz boşanmak yapalım. Diyor ki tamam bu haftaya gidiyoruz. Ne yaptı o? O gitti açtı. Biz normal bir insan oturduk konuştuk. Gel boşanmak yapalım.
Hayır, konuşmadı. Hayatta benimle bir şey konuşmadı.
Normal bir boşanmak yapalım. Kızım için ben böyle bir hayat yaşamak istemiyorum.
Hayatta benimle oturup konuşmadı. Doğru değil bunlar.
Ama o ne yaptı? Gitti açtı. Gitti açtı o boşanmak.
Peki Hafsa Hanım siz çocukluk döneminde de yani bebeğinize hiç bakmamışsınız, süt vermemişsiniz.
Biz
Hep sütleri Bekir Bey veriyormuş.
kim? Tamam. Tamam. Benim kızım şu anda 4 yaşında. O sabah çıkıyor, akşam geliyor. Kim baktı kızıma?
Hı.
Kim bakıyor yani? Bu şu anda 4 yaşında oldu.
Bir ben bir görmek istiyorum.
Kim bakıyor?
Lütfen bir saniye.
Kim bakıyor?
Ne?
Videoları da göster.
Kim bakıyor?
Tamam ben bir videoyu... Siz keşke o daha net videoları görseydiniz.
Hepsini göstermiştim.
Hangisi?
Hepsini.
Bak Esra Hanım.
Götürüyor yatak odasında.
Esra Hanım.
Yatak odasında
Tamam siz konuşun bir dinliyorum ben Hafsa Hanım.
ışıkları kapatarak çocuğu dövüyor.
Bekri Bey ilaç kullanıyor. Psikolog iyi değil. İlaç kullanıyor.
Biri Tuğçe niye arıyorsun şu an?
2 sene oldu. 2 sene oldu ilaç kullanıyor. Stres için.
Doğru değil bunlar ya.
Ve zaten ilaç kullanıyor stres için.
Ne ilacı kullanıyor?
Yani moral bozuk normal değil. Her gün ilaç kullanıyor.
Bunları atsınlar.
Yani normal bir insan değil.
Burada bir şey başka videolar var. Bunları da atalım. Peki şimdi tam yaralı değil.
Burada yüzü yaralı olduğu video var. Burada su...
Dediniz ya masadan vururken.
Esra Hanım, ben bir şey istemiyorum. Televizyon çekmek istemiyorum. Benim isim ya da benim fotoğraf ya da kızım fotoğraf çekmek istemiyorum televizyonda.
Tamam ama siz de çocuğu dövüyorsanız eğer.
Bu bir şey. İkincisi yok, yok böyle bir şey yok. Böyle bir şey, böyle bir şey
Evet çocuğu dövüyorsanız hani bu çocuk alınması gerekir sizin elinizden.
yok. Böyle bir şey olmadı ve böyle bir şey yok.
Hı hı.
Olmadı ve ben zaten savcıya gittik, konuştuk, her şey verdim.
Baksanıza bir şey veriyor.
4 dava var şu anda.
Hı hı.
Esra Hanım, şu anda 4 dava var.
Evet.
Bizi hapsetti.
Buldun mu?
Zaten bizim komşum şahit, 3 tane komşu şahit.
Bir dakika sizi hapsetti diyorsunuz Hafsa Hanım.
Hapsetti. Bir hafta biz evde kaldık,
İşaretleyeyim ben alayım kendimi.
Nasıl alacaksın?
yemeksiz kaldık ve ben gidelim
Alayım ben.
Bunları kal.
kızıma.
Evet yani evet siz de söyleyin Bekir Bey cevap versin biraz.
Eve kaldık ve bizim komşu.
Bir dakika Hafsa Hanım.
Öyle bir şey yok.
Evde 7-24 saat kamera var
Var.
Hı hı.
ve komşunun annesiyle anlaşmışlar. İşte böyle diyeceksin.
Yok.
Davayı ben açtıktan sonra
Yok. Benim
Hı hı.
böyle diyeceksin, bunu yapacaksın diye.
annem zaten Türkçe bilmiyor. Nasıl anlaşmalar?
Bütün kanıtlarım var. Evde kamera var. Benim telefonumda her sabah çocuğuma kahvaltı yapınca beraber videolarımız var. Beraber yemek yapıyoruz. Sabah ilk önce çocuğuma sütü yapıyordum. Sonra kahvaltısını yapıyordum.
Sen yapıyorsun.
Sonra giydiriyordum. Elbisesini yıkatıyordum.
Sen.
Asıyordum.
Tamam, bunlardan daha önemli, sizin bakımınızdan
Sonra
Bak.
daha önemli şey çocuğa şiddet uygulayıp uygulama. Yani net bir şekilde diyorsunuz şiddet
Bak.
o diyor ki benim uyguladığımı söylüyor.
videoları var.
Bir sıfır kanıtı var.
Esra Hanım. Esra Hanım.
Benim hep bütün kanıtlarım kendi
Esra Hanım.
Evet.
ağzıyla söylüyor. Kendi ağzıyla söylüyor.
O tercüme.
Arkadaşlara mesaj atıyor. Diyor ki
Bir dakika.
Şimdi
kendisi itiraf ediyor. Diyor ki ben çocuğu vallahi dövdüm diyor. Kendisi diyor. Her gün dövdüm diyor.
tamam, sen bunu boşanma davası görülen
Esra Hanım.
Bir dakika, avukat
mahkemeye sundun mu
Sundum. Her
konuşuyor.
bu videoları?
Ha.
yere sundum.
Şimdi bak.
Bilirkişi raporu var.
Tamam ya, bu çocuk gerçekten annesi tarafından mahkemece şiddet gördüğüne ilişkin bu delillere itibar edilseydi zaten ya sana verirdi ya devlet korumasına alırdı çocuğu.
Zaten bendeydi.
Ben o videoları ben de izlemek ve söylediği bilirkişi raporunu ben de okumak istiyorum
Evet.
Evet, evet, evet.
Şu
Bekir, tamam mı?
Lütfen.
videoyu ben bir daha görmek istiyorum.
Hanım.
Bir daha açalım Hafsa Hanım, siz de izleyin bir iki dakika konuşmadan. Bir izleyicilerimiz ne görüyor bir baksın. Hasan hocamız da çok çocuk davalarına girdiği için o da baksın. Şu videoyu bir daha verin.
Ne oldu, ne oldu öyle? Ne yaptı sana? Ne yaptı sana? Niye vuruyorsun çocuğa? Gel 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 gel. Gel gel, oynama onunla değil. Tamam tamam gel. Oynama onunla, insan değil ki bu. Ay hadi tamam gel hadi.
Şimdi şunu söyleyeceğim. Tabii burada vurduğu gibi gözüküyor ama tam net bir şekilde de görmüyorum. Bilmiyorum, hanımlar öyle mi anladınız?
Vuruyor Esra Hanım, bir tane çekbas var elinde.
Ya bir de çocuk zaten hocam siz söyleyin.
Elindeki çekbasla çocuğun bacaklarına doğru vuruyor yani. Çocuk da o darbenin etkisiyle,
Ve hemen inkar ediyor.
Böyle
korkuyla veyahut da acıyla içeri doğru kaçıyor. O arada mutfakta olduğunu iddia eden baba geliyor, ne oldu sana diye.
Hı hı.
O da diyor ki annem vurdu. Yani çekbas var, kırmızı bir çekbas var. O çekbasla bakın belli zaten, hani bulurluyoruz da ben gördüm o videoyu.
Onunla vuruyor.
Bakın çocuğa vurdu bacaklarına. Yani vuran kim? Şu işte pijamalı hanımefendi.
Saçından tutup duvara vurdu.
Onu bilmiyorum ama bacaklarına doğru vurduğunu görüyorum ben burada.
Hafsa Hanım, şu olayı bize ne oldu? Söyleyin. Bu olayı anlatın bize. Hafsa Hanım'ın sesi gitti.
O video böyle değil. O ne yaptı? Küçük bir makas var. O koydu. Ben aldım o makası. Bir daha kızım gitti.
Ya ne makası bu, ayrı bir şey.
Aldı o makası. Ben koştum. Ben koştum. Zaten video gösterdi. Ben eline bir şey aldım.
Evet ama siz orada bir tane çekpasla böyle bir çocuğun bacağına vuruyorsunuz.
Ben eline bir şey aldım. Böyle
Makas değil.
zorla aldım. Yok, makas var. Elinde makas var. Zaten o video daha uzak. Ama o ne yaptı? Kısa bir video yaptı. Yani küçük göstermek istiyor yani. O elinde bir küçük bir makas var. Ben o makası aldım, zorla aldım. Çünkü o saçını kesiliyor.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
Hafsa Hanım, çocuk hiç elimden makas aldı demiyor. Annem vurdu bana diyor.
Yok, yok.
Niye?
Yok, benim kızıma o video benim kızıma 3 yaşında. Daha konuşmak bilmiyor, iyi bilmiyor. O ne yaptı? Dedi, vurdu mu, vurdu mu? Aynı benim kızıma aynı bir şey söylüyor tabii ki. Aynı bir şey söylüyor tabii ki.
Ama bakın elinde makas var.
Benim kızıma bak yok.
Hafsa Hanım bir saniye. Hafsa Hanım. Hafsa Hanım bir saniye.
Buyurun.
Elinde makas var, almaya çalıştım.
Buyurun.
Onu öyle almazsınız. Yani bacağına çekpasla vurup almazsın. Hemen elini eline uzatırsın ve makası alırsın.
Yok. Makas saçına kesiliyor. Ben zorla aldım o makas.
Ama bakın bu sefer hayır, makas olsa vursa çocuk makasın üstüne düşer, Allah korusun.
Zorla aldım. Yok, yok böyle bir şey olmadı ve bu o video nerede çıktı? Priz içinde kamera koydu.
Tamam. Şimdi ben çok tamam Hafsa Hanım, bir önemli bir şey soracağım Bekir Bey'e. Kısa bir aramız var. Aradan sonra devam edeceğiz. Şimdi Bekir Bey, benim dikkatimi bir şey çekti. Videoya da bakıyorum hani hepsini izlerken Hasan hocamızın dediği şeyleri ben de gördüm yani. Onun dediği doğru ama siz niye çok sessizsiniz? Ya niye vurdun çocuğu? Yani şimdi
Ben inanıyordum yani belki bir şey yaptı, itti falan sandım.
neye?
Çünkü yıllardır bu sürüyor. Bir gün değil, iki gün değil, ne yapabilirim? Bana diyor ki niye karşılık vermiyorsun, korusana diyor. Bana da beni de vursana diyor. Ben niye dedim sana vurayım? 8 yıldır beraberiz, ben niye sana vurayım dedim. O komut alıyormuş arkadaşlarından, erkek arkadaşından.
Hayır, şunu gördüm. Sizin kişiliğinizi anladım. Biraz yumuşaksınız ama şunu sormak istiyorum. Şimdi orada çocuğunuz dövülüyor ya. Ne yaptı? Yani çok yavaş. Hani insan bir sinirlenir biçim. Çünkü neden? Savunmasız bir şeye zarar geldiğinde insan içsel olarak öfkeleniyor. Bir de sana ait bir şey. Yani ben de şimdi bir kadın halimle ben olsam, benim çocuğuma babası da vurmuş olsa, ya ne yapıyorsun sen çocuğa falan. Yani böyle bir hani tepkiniz çok yumuşak.
Onlar oldu. Onlar yıllarca oldu. Onu dedim. Oturup ağladım. Sokaklara gittim ağladım. Arkadaşlarıma gittim ağladım. Vapurda ağladım. Elimden bir şey gelmiyor.
Hı hı.
Hepsini denedim. Ne yapabilirim ama çocuğumu hissettirmek istemiyorum. Yani çocuğum bana diyordu ki annem beni dövüyor.
Çocuk ne hissedecek? Çocuk dayak yiyor, daha ne hissetsin?
Oturup bana anlatıyordu. Ben dün videoyu gönderdim. Oturup kendisi bana anlatıyordu. Diyor ki ben de annemi vurdum diyor.
Bekir Bey, tabii ki bir kadına şiddet gösterilmesin, asla bunun karşısındayız ama çok yumuşak olmak da iyi bir şey değil. Yani siz de oradaki tepkiniz hani daha net olsun diye beklerdim.
Ben bu videoyu 3-4 gün sonra çıkarıp açtım.
Siz oradasınız ya ama.
Oradayım ama dövmedim diyor. Madaraba diyor. Hani orada cevap, ben diyorum ki niye dövdün?
Ağlıyor. Sizin önünüzde olmuyor mu bu olay?
Günde o 4-5 kez dövüyordu çocuğumu.
Mutfaktaymış.
Alıştınız siz herhalde dövmesine.
Mutfaktayım. Alıştım alıştım. Ben kendim dayak yiyorum her gün.
Ha, sizi de hep dövüyor, siz korktunuz herhalde.
Bana demiyorum, o videoda var uzun versiyonda. O diyor ki videoyu kesmiş. Videonun tamamı var. Mahkemeye demiş ki bu videoyu diyor ki yaramazlık yaparken dövmüş. Videonun tamamı var, uzun versiyonu. Hiç yaramazlık yapmadı.
Tam biz uzun versiyonunu alalım. Ha, siz de kendiniz de dayak yemekten korkuyordunuz.
Evet bana da saldırıyordu. Karşılık versene, erkek değil misin diyor bana.
Yani işte biraz fazla yumuşak da olmamak lazım Bekir Bey. Siz de çok yumuşak kalmışsınız. Bize uzun tarafını verin mutlaka. Programı.